Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Tavsiye ediyorum sana. Bilhassa beyefendiler eğer müsaitlerse Kadir Gecesi'nde programını, yazışmalarını yaptın, arkadaşlarla buluşacaksınız, 15 tane cami dolaşacaksınız. Tamam yine dolaş, ne diyeyim artık, kafaya koydun sen bunu. Bir hocayla programını bozacak değilsin ya. Ama sana şunu söyleyeyim. Dikkat et, Kadir Gecesi'nin havasını bozma. Havasını bozma. Otur, bir cami, iki cami eksik gez. Otur bir yarım saat, 40 dakika bir günlük bir kaza kıl. Ve de ki ya Rabbi ben şu anda bugün de kaç cami dolaşıp her birinde 2 rekat namaz kıldım. Sen benden bunu her gün isteseydin yapmazdım. Benden istediğin çok az, hayatımı düzene sokabilecek gayet güzel bir ibadetti. Bunu niye yapmamışım ben ya diye düşünsen Kadir Gecesi'ni çok daha iyi ihya etmiş olursun. Kelime-i tevhid, la ilahe illallah dilinden düşmesin. Ve muhakkak surette salatü selam. Ama unutma ki Kadir Gecesi'nin Kadir Geceliği Kur'an'dan gelmiştir. Biliyorsan bol bol oku. Bugüne kadar Kur'an-ı Kerim hiç öğrenmediysen veya okuduğun namaz surelerini merak edip manasına bile bakmadıysan sana söyleyeyim. Kadir Gecesi'nde ya ben Kur'an'ın indiği ve Kadir olan bu gecede Kur'ansız nasıl dolaşacağım ya? Yani düğün gecesinde gelinin damadın olmayışı gibi bir şey bu. Yani tuhaf bir şey. Karadeniz'e gitmiştim, yerini söylemiyorum. Yalvar yakar Ramazan'da beni imzaya çağırdılar. Halkla buluşun ne olur falan filan. Gittik. Ben de dedim zaten orucum. Erkenden gideyim, kitapları imzalayayım. Sadece isim yazması kalsın. Kuyruk olmasın. Ramazan'da da insanları bekletmeyeyim diye bir saat erken gittim. Arkadaşlar merhaba. Açılmış kitap var. Arkadaşlar dedim yani hadi. Hocam dediler ya nasıl söylesek. Dışarıda posterlerim falan var imza günü diye. Kitabınız yok dediler. Nasıl? Hocam unutmuşlar kitap göndermeyi dediler. Kalemi aynen şöyle kalemi koydum. Orucum, sakinlik de var. Arkadaşlar dedim bakın burası Antalya olsa, Muğla, İzmir olsa hiçbir problem yok. Ama Trabzon olunca fıkra oluyor.
Şimdi bu gülünecek bir şey. Neyse dedim, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. El mukadder la yugayyer vesselam. Bu bile sineye çekilebilir ama. Arkadaşlar size separatürsüz konuşuyorum. Hiç sizin böyle hoşunuza gider gitmez diye bakmıyorum. Doğruyu konuşmaya çalışıyorum. Ve sen, Allah senden razı olsun. Ne kadar sevimsiz anlatsam bile, estağfurullah deyin. Evet. Ne kadar sevimsiz anlatsam bile, siz doğruyu anlattığım için bana itimat ettiğinizi düşünüyorum. Bakın Kur'ansız bu iş olmaz. Kadir Gecesi'ni söylüyor. Kadir Gecesi'ni söylüyor. Bir de lütfen abuk sabuk mesajlar atmayın. Anormal anormal. İşte şuradan şunu yağdı, buradan bu çıktı, oradan o fırladı, Kadir Gecesi mübarek olsun demeyin. Allah bu geceyi ve gününüzü mübarek eylesin. Duadan unutmayın de ya, bitti. Bu kadar. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şu kıyametle alakalı bir sahneyi canlandırıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sen ahirette canlandığında sana çok büyük bir sürpriz olmasın, bilerek git diye biz de onu canlandırmayı sizler için aktaracağız. Ve sahur vaktini öyle geçeceğiz. Ve aynı zamanda şunu da yapmış olacağız. Niye Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin ismi geçiyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem niye en son gelmiş? Çünkü murat olunan o. Cümle peygamberleri tanımışsın, Adem'i tanıdın. Aleyhisselam dedin. Aa, Safiyullah tövbe etti, mübarek adam. Nuh, ya 900 sene, 800 sene Allah dedirtmeye çalışmış tufana. İsa aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, Yusuf'un güzelliği. Hepsini gördün, gördün, gördün. Bunları görmeseydin de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelseydi şanını ne bilecektin? Şefaatini ne bilecektin? Mürüvvetini ne bilecektin? Ahlakını ne bilecektin? Bilmeyecektin. Bir baktın ki Adem'den de, İbrahim'den de, Musa'dan da, Davud'dan da, Yakup'tan da, Yusuf'tan da, İsa'dan da. Hepsinden güzellikler onda tamam olmuş. Allah Teala onu en son Hatemül Enbiya, Nebilerin mührü olarak göndermiş. Böylece onun güzel ahlakını tanıdın. Çocuk hiçbir futbol, hiçbir oyun, hiçbir şey bilmezken taşla bile kendisini böyle neler zanneder. Veya Hazreti Mevlana'nın anlattığı gibi sopanın üzerine biner, iyi hadi dıgıdık, dıgıdık dıgıdık diye gider. Tahtadan onu biner. Ondan sonra 30 yaşına gelsin, o çocuğu sen o tahtayı üstüne binmiş görsen doğrudan tımarhaneye, tedaviye gönderirsin. Veya 30 yaşına geldiğinde 5 senelik arabayı bile beğenmez. Çünkü görmüştür artık. İnsanlık da en güzel insanları gördü. En güzel insan geldiğinde o tanınsın diye.
En güzel insan geldiğinde tanınsın diye. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu böyle en sonunda böyle olduğu gibi kıyamette de en sonunda insanlar ona gelecek. Ver bakalım hadis-i şerifi ama hemen sizi uyarayım. Bu hadis-i şerifin Türkçe tercümesini hiç beğenmedim. Canım arkadaşlar bizim arkadaşlar yani. Biz böyle herkes, onlar beni tasdik etmiyor bazen. Ben de onlara bazen böyle lafı dokunduruyorum. Alıyor tabii, getiriyor. Bazı şeyleri düzeltmeye de fırsat olmuyor. Kim yapmışsa Allah akıl fikir versin tercüme eden. Esas metninde böyle değil.